Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için muzlu magnolia yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Muzlu magnolia için malzemelerimiz: bir paket bebe bisküvisi, rondodan geçireceğim. bir litre süt, tencereme koyuyorum. iki adet yumurta sarısı, bir su bardağı toz şeker. Karıştırmaya başlıyorum. bir paket vanilya, bir fincan mısır nişastası, iki yemek kaşığı buğday unu. Evet, şimdi ocağın üstüne koyacağım. Koyu piştikten sonra süt kreması var. İçine süt kreması koyup karıştıracağım. Ondan sonra servise geçeceğim. Evet, ocağın üstüne aldım. Sürekli karıştırarak pişireceğim. Koyu bir kıvam elde edeceğim. Evet, koyulaşma başladı. Ben sürekli karıştırıyorum. Karıştırmazsanız dibini tutabilir. Görüyorsunuz, bakın koyulaştı. Şöyle iki üç dakika kadar daha karıştıracağım. Ondan sonra ateşten indireceğim. Sonra ilk sıcaklığı geçsin, biraz ılısın. İçine süt kremasını katacağım. Bakın oldu. Evet.
Kuplarımızın dibine birer kaşık rondodan öğüttüğüm bebe bisküvisinden koyuyorum. Sonra muzları dilimleyeceğim. Kenarlarına süsleyeceğim. Sonra da hazırladığım muhallebiyi evet, şimdi bunu hepsine eşit olarak dağıtıp bitirmem lazım. Evet. Şimdi muzları dilim ince ince dilimleyeceğim. Evet, böyle hazırlayacağım. Hepsini bitireceğim. Sonra muhallebisinin üstüne dökeceğiz. Şimdi süt kremasını Evet, muzlu magnoliam hazır. Ee, hepsini kuplara doldurdum. Üzerlerine yine biraz e, muz doğradım. Şimdi teste çıkıyorum. Nasıl buldunuz? Çok kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Bu kızımın e, tarif ettiği bir tatlı, sütlü tatlı. Aslında biz bunu yani ne yapıyoruz? Muzlu puding, işte çilekli puding, işte diğer meyvelerden olan puding. E, bebe püsküllerini de ben bütün kordum. Yani öyle rondodan çekmezdim. Bütün kordum. İşte çilekle süslerdim. İşte diyelim ki mandalina varsa mandalinayla süsler. Üzerine pudingi döker. Öyle yerdim. Şimdi isimler değişti. Magnolia oldu. Bildiğimiz muzlu puding. Bu biraz daha koyu. İçinde e, süt kreması var. Şimdi müsaadenizle tadına bakacağım. Tadı çok güzel. Yani tenceresini şey yaptım temizlerken süper bir tat var. Şimdi uzun zamandır da tatlı yemiyorum ya, o kadar lezzetli geliyor ki anlatamam. Harika.
Hmm. Nefis. Çok lezzetli. Muz da güzel yakışmış. Hmm. Ben çekim yapacağım için fazla soğutmadım. Normalde buzdolabında bir iki saat dinlenirse, soğursa bir o kadar daha lezzetlenir. Herkese tavsiye ederim. İlla ki yapmışsınızdır ama yapmadınızsa mutlaka yapın, yiyin derim. Böyle arada işte iki günde, üç günde bir böyle sütlü tatlılardan tatlı ihtiyacımı da alıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Evet, bugünkü çekimim bu kadar. Kıymetli takipçilerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.